Selam dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere G yirmi dokuzun gürültüsünün nasıl giderileceğini, nasıl yumuşatılacağını anlatacağım. Öncelikle G U P'tan başlatayım. G U P muhtemelen hepimizde vardır. Yoksa bunu indirin ve kurun. Oyuna girdiğimiz zaman direksiyonunuz ortadayken sağ veya sol gösteriyorsa bunun önce kalibrasyonunu yapalım. Önce tam sağa çevirin. Sonra tam sola çevirin. Ortaya aldığımız zaman kalibrasyon tamamdır, sıfırlanmıştır. Benim direksiyon ayarlarım bu şekilde, dokuz yüz derecede oynuyorum. Yay merkezleme gücünü kapatın. Kapattıktan sonra bu kliği de işaretleyin. İlk ayarımız buydu. Bunu kapatıyorum. Sonraki ayarımız Assetto Corsa'dan ayarlar bölümüne giriyoruz. Girmeden önce benim Assetto Corsa'yı oynadığım server C M L Gaming serverı. Hem araçları çok güzel hem serverları çok güzel. Sizleri de beklerim. Linkini açıklamalara bırakırım C M L Gaming'in. Şimdi ayarlara giriyoruz. Ayarlardan kontroller, eksen ayarlarına gireceğiz. Pardon, eksen ayarlarına gireceğiz. Eksen başka bir yerde. Burada da görüyorsunuz dokuz yüz derecede oynuyorum. Gamma bir, skala yüzde yüz. Bunlar normal pedal ayarlarınız zaten. Buton ayarlarında pek fazla bir işimiz yok ama burada da aracın efektlerini nasıl çalıştıracağınızı göstereyim. Burada da pek bir işimiz yok. Aracın efekt ayarlarını buradan çalıştırabiliyorsunuz. Bakın, ekstra opsiyon yazıyor. Ben bunlara bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bunu ekledim. Şunu da ekleyeyim hadi. Buralar tamamdır. Şimdi sesi kesmenin, direksiyonu yumuşatmanın en önemli ayar olduğu yere geldik. Arkadaşlar ben gain yüzde otuz üçte kullanıyorum. Bu hem direksiyonu daha yumuşak yapıyor, arabaya daha iyi hakim oluyorsunuz, hem de gürültüleri kesiyor. Filtre sıfır, minimum kuvvet iki, ileri işleme görüyorsunuz. Gain sıfır, center boost on.
Sonra etkilere gelelim. Bordür etkisi, yol efekti, kayma efekti, A B S efekti, bunları kesinlikle kapatın. Bunları kapatmadığınız zaman yolda en küçük bir şey olduğunda direksiyonunuz ses çıkartmaya başlıyor. Çok aşırı gürültü yapıyor. Bu aracınızın dururken direksiyonun yumuşak, hareket ettiğiniz zaman sertleşmesine sebep oluyor buradaki iki ayar. Bunlar muhtemelen sizde açıktır. Bunu da kapatın. Buna da hiç gerek yok. Force aşamaları, bunu da sonuna kadar indirebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra direksiyonunuzun yumuşadığını, sesinin azaldığını fark edeceksiniz. Sonra buraya geldik, baktık, bağlı olan cihazlarımızı gördük. Onun dışında başka yapılması gereken bir şey oldu mu kaldı mı hatırlayamıyorum ama unuttuğum, söylemeyi unuttuğum bir şey oldu, olduysa siz söyleyin, yorumlara yazın. Ben onun açıklamasını da yapayım. Yorumların hepsini de tek tek okuyorum. Merak ettiğiniz şeyler olursa sorun, sıkılmadan cevaplarım. Direksiyonla ilgili başka öğrenmek istediğiniz bir şey olursa onları da yazabilirsiniz. Bakımları nasıl yapılıyor onları da sorabilirsiniz, onları da anlatırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.